Farklı noktalardan gelmiş iki insanın birbiriyle tanışması hikayesi diyebiliriz.
Neden aşk filmlerinin sonu hep acı ki?
Elif bayağı hani kalburüstü bir ailenin kızı, kızlarından biri. İki kız kardeşi daha var. Kendisi Roma'da takı tasarımı okumuş ve şu anda da Roma'da hani bir tane butiği var. O da doğum günü için ailesinin yanına İstanbul'a geliyor ve olan bir olay sonrası hani Ömer'le yolları kesişiyor.
Hanımefendi başınız sağ olsun. Bu sabah ölü bulundu.
Ömer Demir Van'da organize suçlarla mücadelede çalışıyor. Komiser. Ve İstanbul ailesinin yanına geliyor ve bir olay oluyor ve ondan sonra hikayemiz başlıyor.
Birbirimizi tanımıyoruz ama birdenbire aynı acının tarafları olduk. Belki beraber ararsak cevabı buluruz.
Elif ve Ömer aslında aynı acının farklı tarafları. Biri babasını kaybediyor, diğeri de nişanlısını ve yolları bu çifte cinayetin ardından İstanbul'da kesişiyor.
Ömer'in yolları ikisinin de hiç istemeyeceği bir olay sonucunda yolları kesişiyor ve aynı durumun içerisine düşüyorlar. İkisi de farklı şeyleri çözmeye çalışıyor ve birbirlerini tanımaya başlıyorlar.
Çekimleri Van, İstanbul ve İtalya'da devam eden Kara Para Aşk, çarşamba akşamı ATV ekranlarında izleyiciyle buluşacak.
Polisiye sevenler polisiye tarafını sevecek. Aşk sevenler aşk tarafını sevecek.